Tarım ne demektir? Tarım toprağı kullanarak ürün elde etme, ürün üretme, ürün yetiştirmeye tarım diyoruz. Tarım Türkiye ekonomisinde önemli bir faaliyettir. Biraz önce yazmıştık Türkiye ekonomisinin sektörel dağılımını. Onda da demiştik ki Türkiye ekonomisinin yüzde on nokta biri tarıma dayalıdır. Tarım bizim ülkemiz için neden önemlidir? Şu maddelere dikkat ediyoruz. Tarımın niye önemli olduğu? Çünkü arkadaşlar ülke nüfusunun ülke nüfusunun önemli bir bölümü tarımda çalışmaktadır. Hala tarım bizde önemli bir ekonomik faaliyettir. Ülke nüfusunun önemli bir bölümü tarımda çalışmaktadır. Bunun dışında, bunun yanında arkadaşlar bazı tarım ürünleri ihracatımızda önemli bir paya sahiptir. Bazı tarım ürünleri ihracatımızda, yani dış satışımızda, ihracatımızda önemli bir paya sahiptir. Yani ihraç ettiğimiz ürünlerdendir. Örneğin fındık gibi. Yani fındık Türkiye dünya birincisidir fındıkta. Fındık gibi, incir gibi, üzüm gibi tarım ürünleri bizim dışarıya sattığımız tarım ürünleridir. İhracatımızda çok önemli bir paya sahiptir. Bunun dışında arkadaşlar tarım ürünleri bazı sanayi kollarına ham madde temini sağlar. Tarım ürünleri bazı sanayi kollarının sanayi kollarının ham maddesini sağlar. Örneğin dokuma sanayi, pamuklu dokumanın ham maddesi pamuk tarımdan gelir veya konserve sanayi, onun ham maddesi tarımdan gelir. Ham maddesini sağlar diyoruz. Bazı sanayi kollarının ham maddesini de tarımdan sağlamış olduk. Yani bakın ülke nüfusunun önemli bir bölümü tarımda çalışıyor. Bazı tarım ürünleri ihracatımızda önemli bir paya sahip. Tarım ürünleri bazı sanayi kollarının ham maddesini sağlıyor. Bunlardan dolayı arkadaşlar tarım önemlidir. Ekonomik faaliyetler içerisinde çok önemli bir paya sahiptir. Bakın sakın ola ki hizmet ve sanayi sektörüne oranı daha az diye tarımı önemsiz saymayalım. Yani hizmet dedik işte altmış beş civarında, e, sanayi yirmi beş civarında, tarım sadece on gibi görülüyor. Az gibi görülse bile tarımın ülke ekonomisine katkısı hala yüksektir. Bunun dışında arkadaşlar tarım ürünleri halkın temel besin ihtiyacını karşılar.
Halkın temel besin ihtiyacını karşılar diyoruz. Bu bakımlardan tarım önemli bir ekonomik faaliyettir. Şimdi diyoruz ki tarımın ülke ekonomisindeki yeri diye bir soru gelirse bize. Diyeceğiz ki tarım ülke ekonomisinde şu açılardan önemlidir. Ülke nüfusunun önemli bir bölümü tarımda çalışmaktadır. İhracatımızda bazı tarım ürünlerinin payı yüksektir. Tarım ürünleri bazı sanayi kollarının ham maddesini ta, e, e, temin eder. Tarım ürünleri aynı zamanda halkın temel besin ihtiyacını karşılar. Bu nedenle tarım Türkiye ekonomisi açısından önemli bir faaliyettir diyoruz.